Merhaba. Bu sene güzel İzmir'imiz gemisiz kalmayacak. 11 Kasım'dan itibaren MSC Lirica İzmir Alsancak Limanı'na yanaşacak. MSC Lirica turunu satın alan misafirlerimiz her salı günü saat 10'da Alsancak Limanı'ndan check-in işlemlerini yaptıktan sonra gemi biniş sağlayabilirler. Saat 14.30'da gemi Alsancak Limanı'ndan ayrılıp İstanbul'a gidecek. İkinci durağı ertesi gün, çarşamba günü İstanbul olup sabahleyin 9 ile akşam 20'ye kadar İstanbul Galata Port'ta olacak. Perşembe günleri seyir halinde, cuma günleri Yunanistan'a ait Korfu Adası'na yanaşacak. Yanaşma saati saat 13 ile 20 arasında Korfu Adası'nda misafirlerimiz Korfu Adası'nı gezebilecekler. Cumartesi günleri sabahleyin 8'de İtalya'da bulunan Bari şehrine yanaşacak. Gemi Bari'de durduğu sırada ya Bari'yi keşfedebilirsiniz veya çok ünlü olan Alberobello köyünü ziyaret edebilirsiniz. Gemi akşam 19'da Bari'den ayrıldığı zaman pazar günü seyir halinde ve seyir halinde geminin tüm olanaklarından faydalanıp eğlenebilirsiniz. Pazartesi günü sabahleyin 7'de Pire Limanı'na yanaşacaklar. Pire Limanı Atina'ya en yakın olan liman. Akşam 16.30'a kadar Pire'de gemi kalacak. 16.30'dan sonra ayrılıp salı günü sabahleyin 7'de gemi İzmir'e inip 8'den sonra bizim misafirlerimiz gemiden iniş sağlayabilirler. MSC Lirica'nın rotası bu şekilde. Değerli misafirlerimiz, şunu unutmayın. Her salı günü 11 Kasım ile 17 Mart tarihleri arasında MSC Lirica bu güzergahta seyre devam edecektir. Ayrıntılı bilgi için ve rezervasyon acentimizi arayabilirsiniz.